Melis'in uzun zamandır bulimia hastası olduğunu söyleyebilirim.
Çok hasta Melis.
Ben burada kalmak istemiyorum. Hasta değilim çünkü.
Hiçbir şey yemiyor. Sonra bir anda her şeyi yiyip çıkarmaya başlıyor sonra da.
Melis çok güçlü bir kızdır.
Güçlü. Ben güçlüyüm. Ben güçlü değilim anne. Sen beni anlamaya mı çalışıyorsun? Sen bana diyorsun ki güçlüsün diyorsun. Ben nasıl güçlüyüm anne? Güçlü olan sensin, anladın mı? Başarılı olan sensin, iyi olan da sensin. Ben güçlü falan değilim. Baba lütfen.
Odana çık.
Ay, uzatma artık Melis. Ne çok soru soruyorsun.
Sabrımı zorlama.
Tamam.
Çık odana.
Ne dedim ki ben şimdi? Niye kızıyorsun?
Melis defol git odana hadi. Defol. Hadi.
Ya benim annemle babam bugüne kadar oturup da beni dinlememişler. Ben niye anlatayım kendime? Ama bak. Bak ben ne yaptım? Senin elde edemeyeceğin bir şey buldum değil mi? Beni kontrol edemiyorsun. Beni kontrol edemediğin için zaten hiçbir şey yapamıyorsun değil mi? Beni kontrol edemediğin için deliriyorsun anne. Ama buna asla izin vermeyeceğim. Senin beni kontrol etmene izin vermeyeceğim. Sen bana müdahale edemeyeceksin, anladın mı?
Her şeyi kontrol edemezsin.
Biliyorum. Kontrol falan da edemiyorum zaten, tamam mı? Hayatımda ne varsa elimden kayıp.